Değil.
Slash. Burak burada mısın? İson muydu kanka?
Kanka insan olacağız. Ben shift'e geriye basarak geriye geriye kırıyorum.
Kanka öyle düşer hepsi.
Düşsün ama sen hayvan gibi kızıltırsın. Ben ben onu G M yaparım, korkma.
Oğlum parkur oynasaydık ne olurdu?
Olmaz ya oğlum, Skyblock çok güzel.
Skyblock çok güzel.
Hmm.
Hmm.
Aptal.
Allah'ım ya Rabbim. Zor zor.
Oğlum ben
Oyun çok zor.
Ya çok zor ama biz ne mekanı
Parkur çekseydik daha iyiydi. Şunun altında bir şey var.
Game rule bunda yok biliyor musun?
Aynen olsa ne güzel olur.
<laughs> Ölüyorum ölüyorum, eşyalarım gitmiyor ya.
Geliyor mu sana? Bazıları geliyor mu?
Bazıları geldi mesela, birkaç tane geldi. Üç tane falan gelmiş.
Bir tane geldi.
Dur ben sana...
Dört tane var.
Şimdi kanka. Ben şimdi ne yapacağım? altmış üç tane bak buraları kırdım. Şimdi taş basamakları falan koymaya başlayacağız. Şimdi doğru, tamam bu sefer doğru yapıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Bu sefer kırmayacağım. Şimdi bak. Kıralım şunları. Dur. Dur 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 dur.
Altımı kızda, kırdı adam ya.
Bir tek kazma. Oğlum tek katman şeyini getirmemiz lazım buraya. Neden mi?
Neden?
Şöyle. Şöyle bak. Şöyle.
Kanki ben store'a gideyim mi?
Şuraları şöyle yap.
Store'a gidip birazcık şey alayım mı?
Yok. Al kanka bak. Store tarafı güzel server oğlum kaliteli. Ne alacağız store'dan?
Ne alayım?
Kanka şimdi.
Ne kanki ne ne diyorduk unuttum ya. Store mu diyorduk? Store mu diyorduk?
Store değil.
Ne diyorduk? Ne diyorduk oğlum?
Bir şey bilmiyorum oğlum. Şey, e, store yazmıyor. Direkt home yazınca götürüyor seni orada. Orada store var, bulacağım.
Hı. Ha, götürdü kanka. Şimdi ne diyeceğim? Buradan ne alayım? Alayım mı bir şeyler?
Al şeyler.
Ne alayım? Diamond alayım mı?
Hayvan, öküz, kendine kaybeder.
Ne alayım?
Bilmiyor. Ben katmanla
Nedir nedir yıldız alayım mı? Nedir yıldızı?
alma.
<laughs> Alamam zaten.
Kanka toprak al, toprak. Niye mi toprak al? Büyütüyorum artık.
Katman kazmaya çalışıyorum biliyor musun? Sen orada işsizlik yaparken ben katman şeyleri yapmaya çalışıyorum.
Şimdi şey mi yapayım? Toprak mı alayım? Kaç tane alayım?
Of. Uuu, uuu, uuu.
Kaç tane toprak alayım?
Kaç tane toprak al? Abi.
Kaç tane alayım oğlum? Söylesen işte.
E al. Alabildiğin kadar.
Hayvana o kadar değil. O altmış dört tane alayım mı?
Alabildiğin kadar al. Al altmış dört tane bedava.
altmış dört tane aldım, geliyorum. Kanka altmış dört tane o şeyim var. Adın şeyim, şunları chest'e koyayım da. altmış dört tane toprak aldım. Ne kadar param kalmış? Bu ne? Kanki param azalmış. on altı bin sekiz yüz.
Evet. İyi değil.
Kanki paraya nasıl kasacağız peki?
İşte şeker kamışları satarak.
Başka bir şey satmayacak mıyız?
Bir tane daha ineceğim.
Kanka aşağı düştüm. Toprakları da yan-, aldı, yanımdaydı.
Salak!
<laughs> Şaka yapıyorum. Toprakları chest'e koydum. Ve ölmedim.
Anne!
Salak. Trollemek zorunda mıydım?
Evet, alet alet ona bağlanıp öyle çalıyor. Hı hı. Bak yine buraya doğru senin için kaptı.
Kanki videoda, videoda olduğumuzu biliyor muydun?
Evet de ne yapabilirim?
<laughs> Ne yapabilirim diyorum.
Benim arkadaşlarım ne yapayım? Neyse ki ondan daha önemsiz video arkadaşlar yani.
Ne yazık ki.
Sizi seviyorum ama yani önemsiz, önemli bir şey yapıyor. Dur. Oo, Mustafa sen bile koy. Sen o kadar toprak kaldı. Ben otuz bir tane toprak kaldı. Tövbe tövbe.
Hayvan.
Ben çıkıyorum, sen tamam tamam ben şimdi kırıyorum şunları.
Kanka.
Ha.
Kanka bana bile toprak getir. Toprağım bitti. Ve ne, yukarı nasıl çıkmaya çıkacağım?
Dur ben sana şöyle. Yok dur kır şöyle kır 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 kır. Bakayım. Bu, bu- buraya ne yapalım biliyor musun? Buraya şey yapalım, besinleri falan koyalım. Şurada hani var ya, o tohumları buraya ekelim, tamam mı Mustafa?
Tamam.
Dur şuraya. O yüzden topraktan yaptım mesela. Yukarıya kabusunu full kabusunu yapalım, aşağıya çok büyütelim.
Tamam sen şey ver bana birazcık toprak. Ben yukarı çıkıp toprakları alayım.
Dur bekle ben çıkarım. Dur. Is
Sen yukarıda chest'ten toprakları getirsene. Ben birazcık...
Kanka home yazıyor. Kanka home yazıyor. Yukarı seni ışınlıyor biliyor musun?
Hadi canım.
Hı hı.
Öyle mi?
Yine is home yazıyor.
Oha!
Is home yazıyor.
Kanki bizde yirmi altı tane ayrım var.
Kanka onların hepsini ben koydum chest. Alma onlara. İleride birikimimiz olacak. Ha is home yazıyor bu şeye çıkıyor anladım. Is home yazınca ikide bir üstü ışınlıyor seni biliyor musun?
Daha yeni öğrendim. Ben burayı bayağı genişlettim.
Is home yazalım ölmeyelim intihar edelim. Eşyaları chest'e koyalım. Dur is home yazıyorum dur. Tohumları getireyim sana.
Tamam sen getir. Ben şu şuraları.
Hmm, meşe fidanı var. Karpuz tohumu, bal kabağı tohumu, havuç. Havuça ekeceğiz. Tohumu ekeceğiz. Geliyorum yanına. Kanka biraz şöyle şuraları.
Gel.
Ben biraz... Kanka çapa yapmam lazım, çapa.
Sen git yap.
Çapa nasıl yapılıyordu ya?
Ben de unuttum. Sen bak, ben videodayım, bakamam. <gasps> Düşüyordum aşağı. Shift kurtardı beni.
Akıllı isom, işarken isom yazarsan öyle senin üstü ışınlıyor.
Olur mu lan? Deneyeyim. Biraz sonra şu blokların bitsin deneyeceğim.
Evet, oluyor oğlum.
Olacak mı?
Olacak.
Bak tekrardan düşüyordum ya. Shift öldürecek beni abicim. Şöyle bir blok genişletemem. Kanki deniyorum.
Kanka şimdi ben
Tamam kanka deniyorum. Hop. Oo ölüyoruz kanka, ölüyoruz.
İsom yazıp çık yukarıya akıllı.
Hayır hayır. A- altı denedi. Altı şey e, aşağı atladım. Bloklarım bitti. Bütün bloklarım. Kanki ben şimdi store'dayım. Bir şey al- almam gerekiyor mu?
Kemik al. Kemik satılıyor tabii.
Kemik mi niye?
Çünkü kemik tozu yapacağım onlara.
Biliyorum da kaç tane alayım? otuz iki tane mi alayım?
Birkaç tane al al işte alacağın kadar al. Getir bana bezimizi.
Oğlum ne güzel survival hayat kurduk seninle.
Yukarıda mıydı lan?
Dur hemen ben İsmail'in yukarıya çıkayım.
Yukarıdaydı galiba. Kemik. Aynen.
Şeker kamışı alayım.
Kanki seksen lira.
Şeker kamışı sen
Pahalı lan.
al. Ucuz lan ucuz. Ben demirlere para veriyorum, sen bir boka para verme.
You don't have altmış, altmış dört tane bone yazıyor. Alamıyor muyuz satın? Kanki satın alamıyorum. Acemiyiz biraz da arkadaşlar. O yüzden kusurunuza bakmayın. Kanki yok burada kemik.
Kemik yok mu?
Tepede var, tepeden alınmıyor. Bak burada da yok.
Kemik mi?
Bak kanki kemik.
Oğlum kemiği nereden sağlayacağız şimdi biz?
Gel bak şurada kemik var. Ama bas almaya çalış.
Satıyoruz salak.
Biliyorum buradan satıyoruz da. Denedim buradan acaba olur mu diye de. Dur bakalım sorayım bir.
Dur kemik satan yaz. Kemik
Ben yazdım.
satan
Ay gitmiyor.
varsa buyursun.
Yemek var. Şey var. Burada şey var. Burada da yumurta.
Ya bu var gördüm. Aldım işte. Aa, nedir kuvars aldım.
Nereden aldın oğlum?
Nedir kuvars almışım, satalım ona.
Mal. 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 Salak. Mal.
Mal mısın oğlum? Bana mal diyen de kendisi de mal.
Ya oğlum yok kanka, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ee, şey yok mu? İp.
İpten mi yaratacağız biz bunu?
İp de yok.
Ya kuvarsın hepsini aldım da param da az kaldı ya.
Kuartz sattın mı gidip?
Satamıyorum.
Mal ya. Nedir kuartz aldı?
Hı
Oha, İsmet R G skinli adam var burada.
Bir.
İsmet R G skinli adam ne haber?
Kars.
Yok oğlum ya.
Satamıyorum ya. Hadi biz biz yaz.
Şöyle. Bu ne? Yün.
Ben gittim evime. Nether kuvarsları içimiz belki görür.
Evin. Oğlum nesine görecek? Yok mu abi ya şey.
Oğlum videoyu bitirme zamanı gelmedi mi Mustafa'cığım?
Bitiririz şimdi, bir dakika.
Veya artık yani Mustafa'cığım artık videonun bitme zamanı geldi.
Bekle.
Çünkü yapacak bir şey yok. Geliştik gelişeceğimiz kadar.
Dur şeye gidelim, videosu sonlandırırım. Geliyorum yanına.
Hmm. Ha dur yukarı. Sadece sonra çekersem. Sonra burada ne yapacağız biliyor musun Mustafa?
Ne yapacağız? Gel videoyu noktalayalım.
Burada bu şeker kamışını satmamız gerekiyor.
Kanki tamam, gel videoyu noktalayalım.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Ay bekle.
Dur dur.
Bir dakika.
Dur ben ben şey yapıyorum. Ben kapatacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır.
Bay.
Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay.
Bay bay.
Bay bay.